Naz için. Ve halası Dilek Hanım.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alihan halasıyla gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz deyiz. Siz böyle oturun isterseniz sarı koltuğa.
Allah iyilik versin. Tamam.
Alihan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden halanla geldin?
Ya halamla gelmemin nedeni aslında hep burayı görmek istiyordu. Yani bir yandan da bana destek vermek istiyordu.
Hem destek hem ziyaret amaçlı.
Aynen öyle.
Evet.
Ne güzel. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz deyiz. Beğeniyorsunuz herhalde Naz'ı ailecek.
Allah iyilik versin. Tabii ki de beğeniyoruz. Onun için geldik zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ay ne güzel.
Hoş geldiniz. Alihan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Yaşınız kaç?
Yaşımı şimdi söylemek istemiyorum. Paravan açıldıktan sonra söylemek istiyorum. Neden derseniz çünkü... E,
O zaman ben tahmin ederim.
buyurun. Duyuyor musunuz?
Ee, evet evet. Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Kuaförüm ben.
Anladım. Ee,
Boş zamanlarımda falan da grafikerlik yapıyorum.
halanızla gelmişsiniz.
Evet, doğrudur.
Ee, kimle oturuyorsunuz?
Ailemle birlikte kalıyorum.
Kimler var ailenizde?
Annem, babam, kardeşim.
Anladım. Ee, ne, nereden geldiniz? İstanbul'dan mı?
İstanbul Fatih'ten geliyorum.
Heh, anladım. Ne zamandır izliyorsunuz beni?
Ben sizi aslında epeydir takip ediyorum. Yalnız bir türlü cesaret bulamıyordum. Ee, o yüzden de e, bir gün cesaretimi toplayıp gelmek istedim. Halam da zaten biliyor e, sizi ne kadar çok takip ettiğimi. Cesaretimi topladım, geldim. Öyle söyleyeyim.
Yanına gitmek istiyorum ben ama.
Ha, tamam tabii tabii.
Evet.
Ee, peki beni beni ne zamandır izliyorsun sorusunu sordum mu?
Sen yanında dursan.
Sordun galiba.
Sormuştunuz ve ben de
Biraz ortalık karıştı da ben ne sordum unuttum.
Evet, hala geçti ortadan.
sormuştunuz, ben de söylemiştim ama tekrar söyleyeyim.
Heyecan var.
Uzun zamandır takip ediyorum.
Ha evet tamam tamam anladım, orayı demin söylemiştiniz.
Evet.
Ee, ne iş?
Anlat biraz Alihan kendini, hayatını.
Anlatayım. Ee, çok kıskanç birisiyim. Ee, kıskançlıktan ziyade kısıtlamayı asla sevmem.
Aa.
Öyle bir kıskancım. Burcum Akrep. Ee, onu
Kısıtlanmayı mı sevmezsiniz, kısıtlamayı mı?
e, kısıtlamayı sevmem. Öyle söyleyeyim. Ama kıskanç birisiyim.
Ha anladım.
Ama kıskançsın.
Kıskanç birisiyim kesinlikle.
Şimdi hem kıskançsın hem de beni kısıtlamayacaksın. Ben mini giyineceğim. O nasıl olacak?
Ya ben özgürlüklere tamamen saygı duyan birisiyim. Yani e, nasıl diyeyim? Kendi kararınız, kendi tercihiniz. Kesinlikle saygı duyarım. Ama e, kıskançlık demişken hani sevme bakımından kıskançlık diyeyim ben size. Hani e, nasıl diyeyim? Daha çok sevme konusunda kıskancım ya. Öyle söyleyeyim. Yani kılık kıyafetinize karışmam.
Anladım.
Anladım, iyi. Peki sabırlı mısın, sinirli misin?
Yok, sabırlı değilim. Oldukça sakin birisiyim.
Sabırlı değilsin.
Ama sakinsin.
Sakin.
Nasıl olur o?
Yani şimdi sabırlıyım. Ee, öyle söyleyeyim. Yanlış söyledim. Sabırlıyım.
Burcu ne?
Burcum akrep.
Ha evet işte ben biliyorum. Bu, bu özellikler ancak akrebe ait.
Sizin burcunuz zaten koçtu. Aynen.
Zuhal Hanım terazi. Kesin sabırsız, sab- sabırsızdır.
Kim?
Kızınız.
Kızım mı?
Ha.
Ya evet, biraz var sabırsızlık, tez canlılık var evet.
Ya sen burada girme ya.
Ha, peki bana sormak istediğiniz bir şeyler yok mu?
Size sormak istediğim bazı şeyler... E,
Halan yardımcı olabilir belki sana.
halam aslında bu konu hakkında yorumlarını dinlesem çok iyi olur. Ee, siz konuşun.
Yer ver, yer ver ona <laughs> çok.
Ba- Mesela demişsin ki denenmişi denemem, kimseye ikinci şans
Kesinlikle. Şöyle geç. Geçsin.
vermem.
<laughs> Sıkıntı yok.
Beni kaybetmek büyük hatadır mı dedin Alihan?
Ya kesinlikle yani iddialı konuşuyorum.
Neden öyle düşünüyorsun? Şimdi buraya kadar iyi gelmiştik de burada.
Yani neden öyle düşünüyorum? Çünkü e, gerçekten size de değer veren, e, şu zamanlarda özellikle e, kalbinizin boş olduğunu inanarak gelen birisiyim. E, bu konuda da duygularınızı doldurmayı düşünüyorum. Kesinlikle e, dolu dolu yaşamak istiyorum sizinle beraber. E, Hata bakımından da zaten e, nasıl diyeyim? Gerçekten enerjik birisiyim. Gerçekten hayatı dolu dolu seven birisiyim.
Ben düşünüyorum hani ne kadar da güzel bir kız olsa, ne kadar da yakışıklı, dört dörtlük insan yoktur ama e, dört dörtlüğe yakın bir insan olsa bile hani ben bunu yaparım, ben istediğimi alırım, ben beni kaybetmek bir hatadır gibi konuşmak bence yanlış ya. Çünkü insanların mesela seni diyelim yüz kişi beğeniyorsa, yüz kişinin favorisi, favorisi sen, yüz kişinin de değilsen. Beni mesela on kişi beğeniyorsa on kişi de beğenmiyor. Herkes beni seni beğenecek diye bir şey yok. Ben mesela tutturayım ki ben istediğimi alırım. Hayır öyle bir şey yok. İstediğimi alamam. Her istediğimi alamam. Yani o kadar da iddialı olmak bence. Yani seni kaybetmek bence hiç de bir hata falan değil.
Ya onunla bir alakası yok. Hani o kadar da e, nasıl diyeyim iddialı konuşmamak gerekiyor. Kesinlikle saygına da e, yani fikrine de saygı duyuyorum.
Biraz da heyecan var, yok değil.
Çok var hem de.
Değil mi Dilek Hanım?
<laughs> Uzun zamandır takip ediyor Naz Hanım'ı.
Aa canım, fark.
Çok istiyor. Aslında ben pek onaylayarak gelmedim.
Aa.
Çünkü çok zor karakterli bir insan. Bu çok mülayim yeğenim. Hatırını kıramadığım için geldim.
Kim zor, ben mi o mu?
Çok seviyorum kendisini. Evet.
Sen.
Ben mi? Yok, ben tam tersi zor karakter bir insan <laughs> değilim.
O sizden daha çok mülayim ama Alihan.
Aa, tam tersi, o daha çok sert.
Değil, öyle konuştuğuna bakmayın siz onun.
Şimdi konuşma tarzımıza bakmayın. Kesinlikle hani e, en azından bir çaya çıksak yani daha yakından tanıma imkanınız olabilir.
Evet, Uğur el kaldırıyor.
Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halacığım sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi Naz şunu söyleyeceğim tabii biraz burası farklı biliyorsun hani gerçek anlamda seni beğenerek gelmiş bir hissi var ve bunu sana en iyi şekilde aktarması lazım.
Evet.
Ben farklı bir niyetle söylediğini düşünmüyorum. Evet iddialı ama bir o kadar da heyecanlı biliyor musun Naz? Seninle yani ben çok merak ediyorum gerçekten. Şu an eli ayağı titriyor.
Çok.
Ee, o yüzden gerçek anlamda hisleri var, duyguları var sana.
Yani
Ee, biraz alttan al. Cümleleri biraz olumlu çek. Bir çaya çık güzel kardeşimle. Çok yakışıklı, güzel de giyinmiş.
Yok, gördükten sonra karar vereceğim zaten ona.
Tabii karar senin hani şey e, iddialı olmasa zaten gelmezdi ki Naz.
Aynen tabii.
Hani bir şekilde bunu sana ispat etmesi lazım.
Tam sen iddialı mısın?
ben
Ben her zaman iddialıyım ama kimseye kalkıp ben onu alırım bunu alırım demiyorum.
Tamam, şimdi ben de onu söylüyorum. Senin de el, elin ayağın düzgün, gayet düzgün, yakışıklı bir çocuksun.
Hayır.
Ama e, bazı elde edemeyeceğin, ulaşamayacağın kızlar da var.
Ya ama bak onu söylemedi ki o. Alihan onu söylemedi. Benim alamayacağım bir şey yok demedi. İddialıyım diyor ve bunu sana yansıtmak istiyor.
Ben kaybeden hata eder diyor.
Sen olaya buradan bak. Olaya buradan bak. Ayrıca iltifatların için teşekkür ederim. Sen de öylesin.
İltifat edince herkesin yüzü gülüyor. Bak o da bana iltifat etti, yüzüm güldü.
Ben de aslında Uğur'a katılıyorum. Ee, kardeşimin eli ayağı düzgün. Bir insan bir şeyleri kazanmak istiyorsa bunun için e, bir şeyleri söyleyecek, anlatacak. İddialı olduğunu gösterecek. İddialıyım demek, her şeyi elde ederim demek anlamında değil.
Her iddialı da kazanacak diye bir şey yok ama.
Hayatımızda herkes iddialıdır. Herkes hayatında iddialıdır. Azim denen, çaba denen, emek denen bir şeyler var. O da seni burada kazanmak için çaba gösteriyor, emek sarf ediyor. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Yok, sadece ya senin karşındaki bir insan sana derse beni kaybetmek büyük hatadır. Senin e, yani böyle bir garibine gitmez mi?
Yo, niye garibime gitsin? Belki beni hayatta mutlu edebilecek insan odur ama bunu bilemem ben. O da onu söylüyorsa, o da onu söylüyorsa
Öf, ne alaka? Öyle düşünürsem o belki odur, belki odur, belki odur benim hayatta mutlu edecek insan.
zaten senin de şu o onu desem o bunu desem o deyişlerinle insanları tanımaktan kaçınıyorsun. Ve insanlara fırsat vermekten kaçınıyorsun. İşte e, hanımefendinin
Anlamıyorsunuz. Fırsatla benim dediğim farklı şey.
bak iddialıyım dedi. Sen her şeyi elde ederimi anladın.
Hani anlamak istediklerin gibi anlıyorsun bazı şeyleri.
Peki açalım o zaman paravanı. Alihan zaten heyecanlı.
Kalk.
Hadi bakalım.
Gel.
Yüzyıllardır sulanmamış bir çiçek gibi, küçük denizlere mahkum bir balık gibi. Darma duman bugünlerde, yarına tüm ümitlerle bekliyorum dönersin diye. Tek bakışla yaktın beni, parça parça çaldın beni. Ben deli gibi vurgunum sana. Tek bakışla yaktın beni, parça parça çaldın beni. Ben deli gibi vurgunum sana.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, geldiğiniz için size de halanıza da çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık ama kararım olumsuz.
Rica ederim, sıkıntı yok. Oldu.
Tamam. Devam ediyoruz.
Hay Allah.
Alihan.
Vedalaşıyor muyuz Alihan?
Kesinlikle.
Peki iyi bak kendine.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size de teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Oh canıma değsin diyemem, yine de üzülürüm senin için. Bir daha mı yok?